Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz strapless crop'u örüyoruz. Ben böyle kendinden renk geçişli bir ip kullandım. Ama ihraç fazlası böyle markasız, böyle sepetin içinden aldığım bir ip. Sadece renklerini beğendiğim için aldım. 2,5 milimlik şöyle tığım var. Bu benim seçtiğim ipin ölçüsüne uygun. Siz de ona göre ipinizi ölçüsüne göre, kalınlığına göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Daha ince bir tığım var, 2 numara. O da en son kalan parça ipleri temizlemek için kullanacağım. Makasım var, ihtiyacım olan. Bir de etamin iğnem var. Bu bitirdikten sonra kenarına dikmek için. Ama siz eğer tığ ile birleştirme yapacaksanız ona da gerek kalmayacak. Nasıl birleştirmek isterseniz. Ben etamin iğnesiyle birleştirdim. O yüzden etamin iğnesine ihtiyacım oldu. Bu şekilde hazırsak hemen yapımına geçelim. Evet, strapless crop'umuza zincir çekerek başlıyoruz. Hemen tığımla şöyle çevirip bir halka oluşturuyorum. Bu halkayı da örüp ipimi düğümlüyorum. Şimdi bunun üzerine 72 tane zincir çekeceğiz. Ama bu zincir benim istediğim en kısmı kadar olmalı. Yani siz istediğiniz ölçüde bunu artırıp azaltabilirsiniz. Bikini üstü gibi yapmak isterseniz daha kısa tutabilirsiniz. Göbek açık şekilde yapmak isterseniz aynı şekilde daha kısa zincir çekebilirsiniz. Ben çok göbek açık kullanmayı düşünmüyorum. Göğsümle belim arası kapatacak şekilde 72 zincir belirledim. 2 zincirim benim dönüş zincirim. Yani 70 tane ilmeğim olmuş olacak. O yüzden hani siz yapmak istediğiniz uzunluk zincir sayısı artı 2 zincir şeklinde sayınızı belirleyebilirsiniz. Ben şimdi 70 belirledim. 2 tane de dönüş için 72 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi zincirimi tamamladım. Doluyorum tığıma ipimi. Bu dönüş için çektiğim iki zinciri atlayıp baştan 3. zincire batıyorum. Öbür taraftan sayarsak da tam 70. zincir olacak. Tığımda 3 tane ilmeğim oldu. Bu ilmeklerin hepsini tek seferde örüyorum. Yani tekli trabzan yapıyorum. Doluyorum. Sonraki zincirime batıyorum. Hepsini aynı anda örüyorum. Doluyorum. Batıyorum sonraki zincire. Çektim. 3 tane ilmeğim var. Hepsini aynı anda örüyorum. Doladım, battım, aynı anda ördüm. Doladım, battım, aynı anda ördüm. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar tüm zincirlerimize birer tane tekli trabzan yaparak ilerliyoruz.
Evet, şimdi sonuncu zincirimi de ördüm. Bir zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Doluyorum tekrar. Bu sefer ilmekleri örmüyorum da biloları örüyorum. Nasıl yapıyorum yani? Şu üst tarafta görmüş olduğunuz bu saç örgüsü gibi gözüken ilmeklerimin ortasından batıyorum. Karşı taraftan ipi alıyorum. Tekli trabzanımı burada yapıyorum. Doladım ipimi. İlmeğin ortasından battım. Karşı tarafı alıyorum. İlmeklerimi ördüm. Tekli trabzan yapıyorum hala. Onda bir değişiklik yok. Yani normalde örecek olsak burada şu ilmeğin altından batıp şu saç örgüsünün iki kanadını birden alıyorduk ama bu sefer bilolara batarak yapacağız. Çünkü lastik görüntüsü olacak. Lastik şeklinde olup hani vücudumuzda dursun, sıkı tutsun diye. Doluyorum, ortasından batıyorum. Hepsini aynı anda ördüm. Doladım, ortasından battım. Bizden taraf değil de karşı taraf kanadını örüyoruz. Battım ortasından, karşı tarafı aldım, ördüm. Doladım, battım, ördüm. Burada görmüş olduğunuz gibi örmediğimiz kısımlar böyle bir çizgi oluşturuyor. Hem bu görüntü olarak güzel gözüküyor. Hem de dediğim gibi lastik şeklinde olacak ki vücudumuzda dursun, sıkıca sarıp tutsun. Çünkü straplez yapacağız, o yüzden. Tabi isteyenler buna askı da ekleyebilir. Onu da nasıl yaparsınız? Bu en başta çektiğimiz zincir sayısını kısa tutarsanız 12 tane olabilir mesela. 10 tane ilmek olur. Yine aynı şekilde örüp omuz ölçünüze göre zincir sayısını belirlersiniz. Pardon, sıra sayısını. Zincir sayısı askınızın kalınlığını belirler. Ördüğünüz sıra sayısı da askınızın uzunluğunu. Şimdi bu şekilde sıramın sonuna kadar gidiyorum. Ve aslında yapacağım şey aynı. Yine bir zincir çekip örgümü döndüreceğim. Ve yine bilolara batarak örmeye devam edeceğim. Şimdi sıramın sonuna geldim. Doluyorum. Sakın buradaki son ilmeği örmeden geçmeyin. Hatta örerken sayın. Eğer bu sonuncu 70 ise, 70. ilmeğiniz ise doğru örüyorsunuzdur. Tabii benimle aynı zincir çektiyseniz. Siz 82 zincir çektiyseniz 80 tane ilmeğiniz olur. 90 tane yaptıysanız, 92 zincir çektiyseniz 90 tane ilmeğiniz olur. Bu şekilde. Son ilmeğime de battım, unutmadım. Bir zincir çekip yine örgümü döndürüyorum.
Doluyorum ipimi, yine en üstten ortadan batıp karşı tarafa alıyorum, örüyorum. Doluyorum, batıyorum, ördüm. Doladım, ortasından battım, ördüm. Doladım, ortasından battım, ördüm. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Artık başka bir kuralımız yok. Bütün sıralarımızı bu şekilde tekrar ediyoruz. Şimdi dediğim gibi en başta çektiğimiz zincir sayısı bizim boyumuzu belirliyor. Yani koltuk altımızdan, göğsümüzden belimize kadar ben düşündüm. O yüzden 70 zincir dedim. Bunu konuştuk zaten. Şimdi sıra sayısı da bizim bedenimizi saracak kadar olmalı. Yani ne demek istiyorum? Burası bizim sağ koltuk altımıza geliyorsa ördükten sonra diğer uçta bununla birleştiği zaman yine sağ koltuk altımıza gelmeli. Yani bedenimizi komple saracak kadar bir sıra sayısı belirliyoruz. Örüyoruz. Yani örerken deneyerek de devam edebilirsiniz. Örüp örmeyeceğinizi sıranızı belirlerken. Bu şekilde hiçbir kural değişikliği olmadan sıramızı arttırarak kendi beden ölçümüzü ya da yapacağımız kişinin ölçüsünü kadar sıra örüp geliyoruz. Evet, şimdi istediğim beden ölçüsüne kadar ördüm. Anlattığım gibi istediğiniz kadar büyütüp küçültebilirsiniz bedeninize göre, yapacağınız kişinin bedenine göre. Şimdi ben burada bitiriyorum. Şöyle son ilmeğimi de ördüm. Burada hemen bir zincir çekip dönüş yapmıyorum artık bitireceğim için. İpi kesiyorum. İsteyenler burada ipi kesmeden diğer uçla birleştirerek tığla da birleştirebilir. İki ucu birbirine denk geliyor zaten. İlmek sayıları aynı olduğu için. Ama ben iğneyle dikerek birleştirme yapacağım. Hemen iğnemi alıp geliyorum. Evet, iğnemi aldım geldim. Şöyle ucu kötü bir etemen iğnesi. İpimin ucuna da düğüm attım. Burası başlangıç kısmım. Yani ilk başta çektiğim zincirlerin örmediğimiz kısımları diyelim. Burada en baştakinden iğnemi geçiriyorum. Karşıda da şu en üstte gözüken saç örgüsü görüntüsünün şu parça ipimizi atalım. Bizden taraf değil de karşı tarafını örüyoruz. Bilo tarafını alıyoruz. Çünkü buradaki desenin devam etmesini istediğim için hemen ilk ilmeğime batıyorum.
Burada da iğnemi şu düğümün altından ipin arasından geçiriyorum ki sökülmesin. Parça ipimi hemen oradan çekeyim. Daha sonra bu parça iplerimizi temizleriz. İkinci ilmeğime batıyorum burada. Karşı tarafta da dediğim gibi ikinci ilmeğin karşı tek tarafını alıyorum. Battım buradan. Karşı ilmeğin ortasından battım. Tek tarafını aldım. Battım buradan. Karşı ilmeğin ortasından battım. Dış kanadını diktim. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Buradan aldım ilmeğimi. Karşı tarafın ilmeğin ortasından battım. Karşı kanadını örüyorum. Bu tarafın ilmeğini aldım. Karşı tarafın ortasından battım. Çektim. Bu taraf zaten tek kanadı var. Başlangıç zincirlerimiz olduğu için. Battım. Karşı tarafın ortasından battım. Diğer kanadı aldım. Battım. Sonrakini aynı şekilde. Aynı kuralla tüm sırayı dikiyoruz. Şimdi sonuncuyu da ördüm, diktim. Son geçtiğim yerden tekrar geçip şöyle bir düğüm atacağım. Şu halkamın içinden geçiyorum. Tam çekmedim. Şöyle bir düğüm attım. Daha sonra bu ipimi şöyle rastgele ilmekler arasından geçirerek diğer tarafa çıkmadan tabi kaybediyorum. Aynı renklere gelmesine özen gösteriyorum. Tek kuralım bu. Ön tarafa çıkmıyorum ve aynı renk üzerinden yürütüyorum. Tamam, bu kadarı yeterli. Bunu kestim. Daha sonra ince bir tığ alıyorum hemen.
Buradaki parça iplerimi saklayacağım. Yine aynı şekilde ön tarafa geçmeden çekiyorum içeriye doğru. Aynı yerlerden çekmeyelim. İkisi aynı anda çıkmasın biri çıkarsa. Evet, bu yeterli. Şu küçük olanı da bir kere daha geçireyim. Tamam. Onun ucunu kesmeyeceğim, o zaten küçük. Şu uzunu biraz keselim. Tamam. Evet, ön tarafını çevirdim. Burası gördüğünüz gibi dikiş yaptığım yer. Eğer benim ördüğüm, diktiğim şekilde dikerseniz böyle hiçbir şekilde belli olmaz. Strapless crop'umuz artık hazır. Yapan herkese kolaylıklar diliyorum. İsteyenler askıda ekleyebilir. Yine aynı şekilde daha az zincir çekerek, mesela 10-11 tane zincir çekerek başlayabilirsiniz. Daha sonra buralardan dikerek askınızı tamamlayabilirsiniz. Kendi omuz ölçünüz kadar ya da kime yapıyorsanız onun omuz ölçüsü kadar. Bu şekilde ben yapmayı düşünmüyorum. Zaten lastik olduğu için tutacaktır. O yüzden strapless bir crop olarak kullanmayı düşünüyorum. Yapan herkese kolaylıklar diliyorum. Yorumlarda sorularınız olursa sorabilirsiniz. En kısa şekilde biz cevaplamaya çalışıyoruz. Onun dışında tabii ki videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.